Evet, insanların auralarını görebiliyorum. Ve bunu açıkça söylemekten nefret ederim. Bu beni sahte falcılar gibi gösterir. Şimdiden söyleyeyim. Bu yeteneğimden asla para kazanmayı düşünmedim. Hiçbir zaman bundan bir pay da çıkarmadım. Ve şu ana kadar bundan kimseye bahsetmedim. Ama cidden onları görüyorum. Ve size bunları anlatmamın bir sebebi var. Benim için bu basit bir şeydi. İnsanları çevreleyen zayıf bir ışık görüyordum. Bu ışık onların nasıl biri olduğunu gösterirdi. Sarı ve saydam ışık iyi bir insanı, karanlık ve opak ışık kötü bir insanı, gri ve kısmen şeffaf ışıklarsa ortalama bir ahlaka sahip olan kişileri gösteriyordu. İşleri kolaylaştırmak için onları üç şekilde açıklayabilirim. Karanlık eşittir kötü, parlak eşittir iyi, gri ise daha çok ortalarda kalmış, belirsiz insanları gösterirdi. Bu garip, bulanık gri auralı insanları daima hakimlik, arabuluculuk, avukatlık gibi mesleklerde görürdüm. Genelde zor kararlar verebilecek insanlar olurlardı. Bu yeteneğe sahip olduğumun ilk farkına vardığımda daha çocuktum. Daha parlak auralı insanların bana karşı daha kibar ve özverili olduğunu anlamam pek de uzun sürmemişti. Ailem de iyi insanlardı ama babamın aurası anneminkinden birazcık daha parlaktı. Ve babam her zaman bana anneme kıyasla daha kibar olmuştur. Daha parlak auralı öğretmenlerim ve öğrencilerim bana karşı daha sevecen ve iyi olduğu açıkça anlaşılıyordu. Karanlık auraya sahip insanlarsa tipik dövüşçüler, zorbalar ve öğle yemeğinde para çalan tiplerdi. Sanırım daha 8 yaşlarındayken muhtemelen kimsede olmayan çok özel bir yeteneğe sahip olduğumu anlamıştım. Bu konuyla ilgili bir sürü araştırma yapmıştım. Hatta aura okumaya yarayan ilaçlara bile rastladığımı hatırlıyorum. Ve işin kötü tarafı bu saçmalıklara inanıyordum. Çünkü bu yeteneğe sadece benim sahip olmam bana çok anlamsız geliyordu. En azından birkaç kişinin daha bu yeteneğe sahip olmasını beklemiştim. Sanırım bu yüzden bu saçmalıklara inanma ihtiyacı duydum. Ama araştırdıkça içimde bu konuda pek bir ümit kalmadı. Çünkü araştırdığım sitelerde yazılanlar benim aura okumamla alakalı değildi. Çok daha farklı ve saçma şeyler yazıyorlardı. Sayısız medyum ve falcı gezdim ve çoğunluğunun aurası karanlık ya da griydi. Tabii hepsi kötü demiyorum. Birkaç tane parlak auralı olanına rastladım ama genel olarak sadece birkaç tane dolandırıcıdan ibarettiler. Hikayenin asıl önemli kısmına, yani son zamanlarda yaşadığım şeye gelmeden önce, Açıklamam gereken birkaç şey olduğunu düşünüyorum. Birçoğunuzun en yaygın auranın ne olduğunu merak ettiğinden eminim. Ve size insanların çoğunun gri ve parlak arasında olduğunu söylemekten mutluluk duyuyorum. Az karanlık aura gördüm. Bu bilimsel değil ve ben de grafik çıkartacak kadar dünyayı falan gezmedim. Ama tahminen dünyanın %60'ı parlağımsıdır. %25 civarı da bulanığımsıdır. Geriye kalan %15 karanlık kısmı oluşturuyor. Tekrardan söyleyeyim. Bunlar sadece benim tahminlerim. Parlak ve bulanık arasındaki fark ne diye soruyorsanız hiçbir fikrim yok. Bir diğer önemli konuysa insanların auralarının hiç değişmiyor olması. Bir insanın aurasını doğduğu andan itibaren görebiliyorum ve şimdiye kadar değişenine hiç rastlamadım. Bunun ne anlama geldiğini bilmiyorum ve şunu da söylemeliyim. Tüm karanlık auralı insanlar bana kötü davranmadı ve tüm parlak auralı insanlar da bana iyi davranmadılar. Yani parlak auralı birisi kötü bir çevrede doğarsa bir uyuşturucu batağına düşebilir ve uyuşturucu almak için de banka soyabilir. Sanırım buradaki fark şu. Korkunç yetiştirilmiş parlak auralı bir hırsız görebilirsiniz. Ama bu sırada kimseyi kasten öldürmez. Karanlık auralı bir hırsız ise kurtulmak için bir saniye bile düşünmeden birisini öldürebilir. İlginç bir not daha eklemek istiyorum. Parlaklık, grilik ve karanlık oranı neredeyse tüm aktivitelerde aynı şekilde görüyorum. Kilisede de olsam, konserde de olsam neredeyse hep %60 parlak, %25 gri, %15 ise karanlık oluyor. Bir keresinde bir hapishaneyi ziyaret etmiştim ve oradaki insanların çoğunun aurasının parlak olduğunu gördüğümde resmen şok olmuştum. Oradaki insanların auralarını görebilmek için direkt oraya gitmem gerekiyordu. Çünkü fotoğraflarda, televizyonlarda, hatta aynalarda bile auraları göremiyorum. Sadece gerçek dünyada auraları görebilirim. Başka garip bir şey daha. Kendi auramı göremiyorum. Umarım parlaktır. Bunu da söylemeliyim. Gördüğüm en parlak insan bir sosyal hizmetler görevlisiydi. O kadar parlaktı ki ona bakamıyordum bile. İnsanların ona davranış biçimlerine göre konuşacağım. Sanırım herkes onun parlaklığını, bilinç altında da olsa farkındaydı. Herkes onu severdi. Neredeyse tanımadığı birisine böbreğini bağışlamıştı. Özel ihtiyaçları olan evlatlık bir çocuğu vardı. Kazandığı çoğu parayı çeşitli hayır kurumlarına bağışlardı. Ve bunlar onun hakkında sadece benim bildiklerim. O kadar parlaktı ki onun etkisinden haftalarca çıkamamıştım. Birisinin bu kadar iyi olması az da olsa korkunçtu.
Ama bu gördüğüm en karanlık kişinin korkunçluğuyla kıyaslanamazdı bile. Çok iyi hatırlıyorum. O zaman 20 yaşındaydım. Saat gece 2'de bir şehir merkezindeki bardan çıkıyordum. Adam sessizce sokağın aşağısına doğru yürüyordu. İlk başta onu görmemiştim. Ama sonra etrafımdaki ışığın yavaşça solduğunu fark ettim. O kadar karanlıktı ki etrafındaki ışığı resmen emiyordu. Ona bakmak çok zordu ama gözlerimi ondan ayıramadım. Çok acımasız, duygusuz ve gaddar gözüküyordu. Bana baktığında ve bakışlarını benim gözlerime kilitlediğinde bu benim yere düşmeme sebep oldu. Sanki ne gördüğümü anlamış gibi sırıttı. Yere düştüğümde bana yaklaştı ve yüzünü yakından gördüm. Dehşet vericiydi. O yüzü hala unutamıyorum. Aynı yüzü 2 hafta sonra gazetede görmüştüm. Eski eşini ve çocuğunu soğukkanlılıkla öldürmüş, ardından kaçmaya çalışırken yakalanmıştı. Ama bu olayların benimle bir alakası yok. Yani en azından asıl konuyla. Artık asıl meseleye geçmemiz gerekiyor sanırım. Yaklaşık bir yıl önce bir kadına aşık oldum. Aurası ne parlak ne de karanlıktı. Griye yakın bir yerlerdeydi. Ama onun mizahı, zekası, görünüşü, o her şeyiyle hayallerimin kadınıydı. Ve çok güzeldi. Ona gördüğüm auralarla alakalı hiçbir şey anlatmadım. Onunla alakalı daha birçok şey anlatabilirim. Ama bu bir aşk hikayesi değil. Bu konudaki önemli olan tek şey ise aşık olduk. O hamile kaldı. Evlendik. Mutluyduk. Çok mutluyduk. Daha 2 sabah önce telefonuma gelen mesajı hatırlıyorum. Şu mesajı gördüğümdeki heyecanımı hatırlıyorum. Sonunda doğuruyor. Hastaneye gel. Trafikte sıkıştığımdaki hayal kırıklığımı, bir park yeri bulmanın ne kadar zor olduğunu, hemşireye karım nerede diye bağırdığımı hatırlıyorum. Kapıya doğru depar atışımı ve içeri girdiğimde karımın yüzündeki gülümsemeyi, doktoru, onun parlak ışığını ve bana şöyle deyişini hatırlıyorum. Tebrikler, bir oğlunuz oldu. Doktor onu bana uzattı. Ve odadaki tüm ışıklar birden yok oldu. Hayır, bu olamaz diye bağırdığımı hatırlıyorum. Oğlumun etrafındaki karanlık tüyler ürperticiydi. O resmen bir kara delikti. O kadar karanlıktı ki etrafındaki hiçbir şeyi göremiyordum. Daha önce gördüğüm hiçbir şeye benzemiyordu. Ağlamaya başladım. Muhtemelen karım ve doktor bunların sevinç gözyaşı olduklarını düşünüyorlardı. Ama değillerdi. Hayatımın en kötü anını yaşıyordum. Tekrardan şu ailesini katleden adamı düşündüm.
Etrafındaki karanlık ışığı. Bu noktaya kadar gördüğüm en karanlık ışık onunkiydi. Ama oğlumun etrafındaki karanlık ışık ondan 1000 kat daha kötüydü. Kendi aileni öldürmekten 1000 kat daha kötü ne olabilir ki? Bunlar yaşanalı 2 gün oldu. Şu an evdeyiz ve oğlumun aurası o kadar karanlık ki odasına giden koridoru tamamen karartıyor. Karım bir şeylerin garip olduğunu biliyordu. Sanırım benim çocuk yapma konusunda pişmanlıklar yaşadığımdan şüpheleniyor. Aslında gerçekleri bir bilseydi. Şimdi ne yapacağım ki? O benim oğlum. Yaklaşık 20 dakika önce onun yanında durdum ve yüzüne doğru bir yastık tuttum. Ama onu öldüremedim. Bunu yapamam. En azından şimdilik. 2 günlük oğlunu öldüren bir adam. Aurası ne renk olurdu? Ve işte burada yalnız başıma otururken aklımda gezinip duran şu düşünce. En kötülerimizin babası Adolf Hitler'in, Joseph Stalin'in, Timothy McVeigh'in ne olduklarını bilseler, onları beşikte öldürürler miydi? Yastığı gerektiği kadar yüzlerinde tutacak gücü kendilerinde bulabilirler miydi? Ofisimden oğlumun odasının kapısını görebiliyorum. Koridor tamamen karanlık ve gitgide daha kötü bir hal alıyor. Bunları yazarken ellerime bakıyorum. Sanırım deliriyorum. Ama ellerim ve kollarımda şu an bir aura gözüküyor. Gri bulanık. Belki de hep bulanıktı. Yanımdaki yastığa bakıyorum. Ellerimin etrafındaki grilik daha da belli oluyor. Belki şimdi zamanıdır. Belki bu yeteneğe sahip olmamın sebebi budur. Her şey şu an bitiyor. Belki de zamandır. Belki de şimdi yapmam gerekiyordur. Evet, bu seslendirdiğim 3. hikaye. Cidden bu işi sevmeye başladım. Ve dostum sen de eğer gerçekten denk geldiğin için izlediysen bu videoyu, İlk önce internette ne kadar vakit geçirdiğine dikkat etmen lazım. Çünkü bayağı geçiriyor olman lazım bu videoya denk gelebilmek için. Ama cidden creepypasta ve işte korku hikayelerine ilgi duyduğun için izlediysen, fikirlerini, videoda eksik gördüğün şeyleri ya da beğendiğin kısımları belirtirsen çok sevinirim. Hoşça kalın, bir dahaki hikayede görüşmek üzere.